Hello. Evet Rabiş, kombin çek yap bize.
Efendim?
Kombin çek.
Şimdi böyle mavi elbise gibi bir şey var. Krem şortum var. Tacım böyle.
Evet. Hala inemedik.
Annemleri bekliyoruz.
Ne?
Fındık diyarından selamlar.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar. Esra Hanım, size de kolay gelsin.
Reklam yapmaya başladı. Reklam çok severim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyorduk?
Vlog. Çarşamba vlog.
Evet, sizlerle birlikte çarşambaya gideceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Koş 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 koş, geç kalacağız.
Ay ben gidiyorum.
Koş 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 koş. Bin bin. Oo.
Çek bakayım oğlumu.
Allah Allah. Vay vay. Rabia. Nasılsın?
İyi.
Ay, annem göremez onu.
Tövbe tövbe.
Telefona bassana.
Arabada.
Sen buraya gel.
Derin çok güzel gözüküyor.
Teşekkürler.
Az uzaklara bak.
Tırnakları bana şeyde kullan. Sırtımı kaşı.
84 20.
Sırtını zaten kaşıyorum.
Ara.
45 dakika.
Hadi bir şarkı aç da kopalım.
Ben çocuk değilim. Babam çocukçuluk oynamış arabaya.
Hayır, sen çocuksun. Aşk vermedim ya.
Şu an bağlı.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
Şimdi canı kurabiye çekti.
Evet, kurabiye çekmiş. Kurabiye yiyor. Afiyet olsun Rabia.
Teşekkürler.
Bir tane Rabia'nın arkadaşı mıydı ya da bir komşumuzun çocuğuydu herhalde. Rabia diyemiyordu, kurabiye diyordu Rabia. Hatırlıyor musun? <laughs> Kurabiye diyordu.
Gerçekten kurabiye daha zor değil mi Rabia'dan?
Kurabiye diyordu, evet. Ama Rabia değil de hani kurabiyeye benzetmişti ismini. Hatırladın mı Rabia?
Hadi hızlıca bitir, ayıp olmasın. Hadi at hepsini ağzına. Heh. <laughs> Rabiş, masamızı göster.
Efendim.
Evet, çok güzel bir masa hazırlamış.
En sevdiğim şey sarma.
Ne?
En sevdiğim yemek sarma yapmış. Şimdi geldik, az sonra sofraya oturacağız herhalde. Şimdi oturacağız.
<laughs>
Arkadaşlar az önce bir ton video çektik Elçin ablamla, yüklenmemiş.
Evet. Hiçbiri kaydedilmemiş.
Acaba
Acaba kaydetmedik mi ki yanlışlıkla?
ya da şey de olabilir, galerilerin listesi de dolu olabilirdi belki.
Olabilir.
O kadar da güzel sohbet ettik.
Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bakar mısınız havaya? Çok güzel gözüküyor.
Bir de arkadaşlar bir ton yani sohbet etmiştik.
Evet, çok güzel sohbetler etmiştik. Tüh ya.
Evet.
Neyse şimdi arkadaşlar biz yaklaşık bayağıdır oturuyoruz. Saate bakalım. 18, bayağıdır oturuyoruz Rabia.
Çıkarız diye düşünüyorum çünkü bayağıdır buradayız. Gerçekten 5 saattir falan buradayız.
Çay içtik, kahvemizi içtik.
Evet. Bir de
Artık geri dönüş vaktine yavaş yavaş geliyor. Onlar tabii hala orada oturuyorlar arkadaşlar.
evet. Yani biz sabah geldik. Bakın sokak lambaları yandı artık.
Evet.
Az önce de ezan okunuyordu zaten. Onu önceden çektik. Ama video yüklenmediği için ezan geçti. Ama gerçekten okundu. Akşam ezanı mıydı o?
Evet, akşam ezanı okunmuştu. Yani artık akşam olduğunun belirtisini gösterdi bize Rabia.
Yani belki şey çekebilirmiş. Sizin bana yaptığınız editlerle video size sözümüz vardı. Onu bu akşam belki çekebilirmişiz.
Evet, belki çekebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ev çok güzel biliyor musun? Size çekemiyoruz ama çok güzel.
Evet. Evet bir de evet babaannemin arkadaşları içeride var.
Teyze de çok tatlı değil mi Rabiş? İçeride 3 kişi var. Burada da 3 var.
6 işte.
Evet, 6 kişiymişiz.
Sen <laughs> niye 7 dedin?
<laughs>
Yemek yedik, çay içtiler annem.
Ay sofra ne kadar güzeldi değil mi Rabia?
Evet, en sevdiğim yemekleri yapmış teyze. Sarma yapmış. Ondan sonra neydi?
Patates salatası, börek,
Patates salatası yapmış, börek yapmış. Pide kendisi mi yapmış?
makarna, kıymalı pide yaptırmış.
Pideyi kendisi yapmış teyze ya.
Senin makarna salatandan.
Evet, çok becerikli bir teyze. Hadi hadi hemen çıkışa çıkalım.
Evet hadi gidelim.
1, 2, şimdi.
Hani biz gidiyorduk?
Oturuyoruz.
Hani gidişe böyle yapmıştık. Kalkıyormuşuz. Kalktık, ayaktayız şu an.
Bir daha oturalım. <laughs>
Beni getirmiyor.
Getiriyor. Hadi görüşürüz. Da varmış da dayım arka yolu biliyor.
Mustafa buradan niye bizi almadı ya? Ne bileyim.
Yok biz ne bilelim.
Çekiyor musun?
Bina da çok hoşmuş ha.
Arkadaşlar şaşırdık ya, inanabiliyor musunuz?
<laughs> Oy hava buz gibi ha. Keşke alsaymışım.
Hayır.
Şeylerimizi. Dayım gelmiş mi?
Gelmemiş. Ha, pardon daha görmedik ki geldi.
Geldi geldi.
Arkadaşlar köy kokuyor. Ne dedin?
Gerçekten.
Köy kokuyor. <laughs>
Hep çardakta biz geliyorduk ya. Akşam oturuyorduk. O kokuyor. Aha gelmiş babam. Herhalde o babamın araba. Bizim arabamız o.
Evet.
Yakışıklı kocam.
Hadi ben gidiyorum.
Koş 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 koş.
Flaşı aç flaşı.
Yolculuk gel.
Ay gerçekten. Evet.
Ay ne kadar güzel.
Biraz da gözüküyor.
Evet, şuradan bizim ev gözüküyor.
Şimdi gidiyoruz. Evet, geldik sayılır.
Daha gelmedi.
Ama geldik gibi gibi gibi.
Ya.
Evet, geldik sayılır.
<laughs> Evet, geldik sayılır.
Ama geldik yani bizim AVM'nin oralardayız. Her gün geldiğimiz yerler neredeyse. Arkadaşlar biz şimdi geldik, binaya çıkacağız. Yani geldik şöyle. <laughs> Geldik şimdi.
Kapıyı açın o zaman kadına.
Geldik biz. Ay babaannem yok gelmiş. Aa şimdi gelmiş. Evet arkadaşlar. Biz şimdi geldik eve. Oh şükür. Kendimi atacağım. Oh! Şimdi evet, ben sizi fazla bekletmemek için güzel sihirimle hemen üstümü değiştireyim.
Hayır abiş, üzerini mi değiştiriyorsun?
Şöyle değiştireyim. Ah! <laughs> Ay tacım. Aa, kafamda kalmış. Oh, evet, hızlıca değiştirdim. Şimdi bunu koyalım. Tokamızı alalım şimdi.
Rabiş, eşyalarını toplamayı düşünüyor musun acaba? Şurada bazı dağınık eşyaların gözüküyor ama sen var.
Şimdi onları yapacağım da. Ama şimdi sihir yaptım, hemen buraya kendileri gelmiş.
<laughs>
Bu yüzden toplayalım. Saçımı ilk toplayayım çünkü bunu aldım. Dönüşler kısa, gidişler çok uzun geliyor. Evet.
Güzel katladın.
Şuraları çok boş hissediyorum. Oralara ne asabilirim?
Evet, bence bunu arkadaşlarına sorabilirsin.
Benim nelerim var söyleyeyim mi?
Göster bakalım bize.
Çok güzel ama. Böyle ayraçım falan var. Bunları tüm okulda gören fanlarım bana hediye etti.
Arkadaşlar burada 1, 2, 3 ve 4 tane resim var. Sizin en çok sevdiğiniz resmi hangi numaradaysa lütfen yorumlara yazın. Bekliyoruz değil mi Rabia?
Evet, bekliyoruz. Ben bunu ayraç olarak kullanacağım.
Bakın bu da kitap ayracı Rabia'nın.
Burada da minik minik şeyleri var işte. Jenny, tam grubu. Burada da benim arkadaşım vardı.
Arkadaşlar peki Rabia'nın gördüğünüz gibi şöyle boş bir duvarı var. Sizce bu duvarı Rabia nasıl değerlendirsin?
Ne yapabilirim? Evet, çok boş ya. Mesela şuralara astım iki resmi.
Mesela burada Rabia'nın yaptığı bir resim var. Burada da Rabia'nın yaptığı bir resim var.
Onu da buraya. Onu da
Ve YouTube plaketimiz var arkadaşlar.
sizin sayenizde aldım ben onu.
Evet.
Size teşekkür ederim ondan dolayı.
Evet, o yüzden şimdi siz de söyleyeyim. Buralar birazcık dolu olabilir ama siz de fikirlerinizi yazın. Özellikle bu boş duvara biz ne yapabiliriz?
Ben saatime mesela köşelerine bir şeyler astım.
Evet, saat var. Köşelerine bir şeyler asmış ama beğenmemiş Rabia.
Evet, astım köşelere. Sonra çok kötü durdu birazcık. Ondan sonra onları kaldırdım.
Eller yıkanıyor.
Birazcık son buz gibi su.
Çok mu soğuk?
Dokun bir parmağınla istersen.
Tamam.
Buyur.
Rica ederim.
Öyle mi ıslatıyorum?
Bu bir kural gibi aslında değil mi? Niye acaba ıslatıyoruz diş macununu?
Ne?
Diş macununu acaba neden ıslatıyoruz?
Ya biraz daha köpürsün diye bilmiyor musun sen?
Bilmiyorum. <laughs>
Sen ıslatıyor musun?
Islatıyorum. Ben yapacağım.
Aa, aa.
Hadi.
Ay odama gelmişim ya.
Çekelim şöyle.
Güzel oldu.
Wow. Ya.
Ya.
Bize küçükken ne yaparlardı biliyor musun? Araba, taksi, kamyon, minibüs, bip bip yaparlardı.
Nereden?
Şuraya Rabia'nın küçüklük fotoğrafına da koyacağım. Tam olarak buraya. Ama sen de güzel dur be. Tam olarak buraya şu anda koydum. Evet. Sizce arkadaşlar Rabia küçüklük fotoğraflarıyla benziyor mu?
Size benziyor mu?
Hadi yorumlara bunu da yazın.
Evet, yorumlara bunu da yazın. Ve duvarıma ne koyacağımı da yazın. Hiçbir şey bulamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sakın unutmayın.
<laughs>
Ben sonra ne diyorum kapanışlarda?
Sizleri çok seviyorum.
Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.